Yunan denizcilik endüstrisiyle uluslararası taşımacılık uzmanları için büyük bir buluşma yeri olan Uluslararası Posidonia Denizcilik Fuarı, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in de katıldığı törenle Metropolitan Expo'da resmi olarak açıldı.
Dünyanın en büyük gemi inşa fuarlarından biri olarak kabul edilen Posidonia, 2022'de ziyaretçilere kapılarını açtı. GİSBİR'de Türkiye pavilyonunda yerini aldı.
2 yılda bir düzenlenen ancak pandemi koşulları nedeniyle 2020 yılında iptal edilen fuara 18 binden fazla uluslararası ve Yunan ziyaretçinin katılması bekleniyor. Fuara Kuzey Amerika ve Asya başta olmak üzere 88 ülkeden 1948 firma stand açarak katılıyor. Ziyaretçiler bu yıl 26.sı düzenlenen fuarda makine aksamı üreticileri, tedarikçiler, armatörler, finans uzmanlarıyla bir araya gelme şansı yakalıyor. Fuara Türk firmaları da yoğun ilgi gösteriyor. Türk gemi inşa sektöründe hizmet veren 30'dan fazla firmada fuara stand açarak katılıyor. Gemi inşa sektörümüzü uluslararası anlamda başarıyla temsil eden GİSBİR'de Gemi, Yat ve Hizmetleri İhracatçıları Birliği organizasyonundaki Türk pavilyonundaki yerini aldı. GİSBİR standında ziyaretçilere Türk gemi inşa sektörü ve başarıları hakkında bilgiler veriyor.
Bugün Atina'daki Posidonia Fuarı'nın ilk günüydü. Açılış seremonisi vardı ve başbakan geldi. Özel bir davetli grubuyla bir açılış seremonisi yapıldı. Bunun dışında fuarlar, standlarda genel bir canlılık hakim. Boşalan standlar var. Tabii doğal olarak yarın dolacak esasen. Bugün herkes açılış için gelmiş durumda. Başkonsolosumuz standımızı ziyarete geldi. Büyükelçilikte yapılacak resepsiyonla ilgili bir ihtiyacımız olup olmadığını sordu. Aynı zamanda standları dolaştı. Biz de kendisini ağırlamaktan çok mutlu olduk. İlk gün böyle, yarın çok daha canlı olacağını düşünüyoruz ama bugün bile bu kadar canlıyken herhalde yarın bir hayli dolup taşıyacak gibi görünüyor fuar.
Fuarı ziyaretçiler ve denizcilik firmaları için cazip kılan en önemli noktalardan biri de sektörün karşı karşıya olduğu çeşitli zorluklara ve sorunlara dijital ölçekli çözümler sunan 30'dan fazla firma ve girişimcinin teknolojik yeniliklerini sergileyecek olması. 68 konferans ve seminerden oluşan bir programın da yer alacağı fuar sonunda Türkiye tarafından özel bir etkinlik de düzenlenecek.